Bu sesi duyduğunuzda artık çok geçtir. Bu Mete Han'ın icadı. Islıklı Ok. Sadece bir savaş aleti değil, tarihin en acımasız disiplin testi. Milattan önce iki yüz dokuz yer Asya bozkırları. Mete Han, babası Teoman'ın tahtını almak istiyordu ama önce ordusunu bir makineye dönüştürmeliydi. Emri kesindi.
Okum nereye giderse hepiniz tereddütsüz orayı vuracaksınız. İlk test
En sevdiği atıydı. Mete yayını gerdi. Askerlerinin bir kısmı tereddüt etti.
Kendi atını mı vuracağız?
Dediler. Mete tereddüt eden herkesi oracıkta idam ettirdi. İkinci test daha korkunçtu. Okunu kendi eşine çevirdi. Yaylar gerildi. Bu kez tereddüt eden çok azdı ama onlar da affedilmedi. Artık ordusu düşünmeyen, sorgulamayan, sadece itaat eden bir ölüm makinesiydi. Ve büyük gün. Sürek avında Mete Han aniden dönüp ıslıklı okunu babası Büyük Kağan Teoman'a fırlattı. Tek bir saniye bile gecikme olmadı. On binlerce ok aynı anda havalandı ve gökyüzünü kararttı. Teoman kendi ordusunun oklarıyla oracıkta can verdi. O gün sadece bir darbe değildi. Mete Han o gün orduyu onlu, yüzlü ve binli gruplara ayırdı. Bugün tüm dünyada kullanılan onlu sistem ve Türk Kara Kuvvetleri işte bu kanlı disiplin üzerine kuruldu. Disiplin, zaferin anahtarıdır. Tarihin bilinmeyenleri için Dijital Atlas kanalını takip etmeyi unutmayın.